üç aydır Galatasaray futbol takımı e, geriden geliyor, maaş alamıyor.
üç ay.
E, o yüzden herkesin gözü kulağı artık bu yapılacak seçimde. E, Marcao kapıda bekliyor, gitmek istiyor. Teklifleri değerlendirmek istiyor.
Seviye.
Sadece Sevilla değil. Tabii Sevilla son talip ama asıl iki yıldır Marcao'yu isteyen kulüpler belli. Roma ve Napoli. E, zaten Roma teklif vermişti iki sezon önce. Napoli geçen yıl özellikle işte Kerem'le yaşadığı tartışmadan sonra devreye girmişti. Fırsata çevirmek istedi. O zaman Fatih Hoca izin vermemişti bu transfere. Yani Marcao'nun çok ciddi e, talipleri var ve e, bu kez ayrılık e, yaşanacak gibi gözüküyor. Çünkü futbolcu cephesi de artık bu e, ilginin, transfer taleplerinin değerlendirilmesi e, yönünde, görüşünde ağırlık kazanmış durumda. Muhtemelen de yeni gelen e, başkanın kararına göre e, rakamsal olarak Galatasaray bence pazarlık masasına oturacaktır. Ama e, ben yani kolay kolay on beş milyon euronun altında bir rakama evet diyeceğini düşünmüyorum Galatasaray'ın. E, çünkü önceki iki teklif de aslında azımsanmayacak düzeyde tekliflerdi. Yani Marcao'nun bence market değeri de o. E, bir on bir milyon euroya hayır dedi Galatasaray. E, ilk teklif veren Roma'ydı. Geçen yılda on iki milyon euroyu reddetti Galatasaray. Ama artık bence olgunlaştı da. Zaten bu işte kıstas e, Avrupa bir de.
Misyonu tamamladı gibi ya.
Yani mesela Galatasaray Lig'de e, on iki mi on üç mü bitirdi? E, tam bilmiyorum artık.
Öyle on üç galiba.
Bakmıyorum da aslında. Bakmak da istemiyorum ama yani şimdi mesela ligi e, on iki, on ikinci on üçüncü sırada bitiren takımın e, en fazla şu anda baktığımız zaman teklif alan oyuncuların halen Galatasaray'da olmasının sebebi uluslararası düzeydeki takımlar Avrupa performansına
on üç olması lazım. Avrupa Ligi.
Doğru.
bakıyor. O yüzden Marcao'nun, Kerem'in, Nelson'un şu anda talibi var. Şimdi o yüzden Galatasaray için bu noktada çok büyük bir handikap. Önümüzdeki yıl Avrupa vitrininde yok. Yani bugün gelen teklifler önümüzdeki sene gelmeyebilir Galatasaraylı futbolculara. Çünkü Süper Lig'de sen elli gol de atsan, elli maç gol de yemesen Avrupa'nın umurunda değil yani. Seni izlemiyor çünkü Türkiye Ligi'nde.
Şimdi sen bunları anlatırken aklıma şey geldi. Dün ben e, dün diyorum Faroe Adaları maçını Halil'de izledik. Halil Dervişoğlu. O da gayet iyi oynadı. Ee, Halil sezon başında işte Fenerbahçe istedi. Bildiğim kadarıyla Trabzonspor da istedi. Halil Galatasaray'dan yana kullandı tercihini.
Evet. Evet.
Ama sonrasında duyduğum kadarıyla biraz e, Beşik,
Beşiktaş da istiyor.
İstiyor şu an istiyor.
Çok net bir şekilde.
yani Galatasaray'daki durumuyla alakalı bayağı bir üzüntülü. Yani hiç beklemediği bir durumla karşı karşıya ve hayal kırıklığı yaşıyor. Dolayısıyla Halil'in de e, hani kiralık oyuncu ama hani tekrar uzatılmasının zor olduğunu düşündüğümüzde şimdi biz diyoruz ki Galatasaray'ın kadrosu yetersiz. E, en iyi oyuncular da gidiyor.
Bir sürü talip var bir de yani düşününce.
Ha yani Halil'in e, Mustafa Muhammed gitmek istiyor.
Bir de ayrılıyorlar. İyi, iyi oyuncular. Evet.
Evet.
Marcao gidecek. Halil gitmek istiyor.
Kerem'in durumu belli.
Kerem
Yani. Evet.
Ya bayağı enteresan yani.
Ya şimdi e, Halil kiralık bir futbolcuydu. Tabii ki o da biraz Galatasaray'ı bekliyor şu anda. Hem zaten temsilciliğinde babası Muzaffer Dervişoğlu yapıyor. E, onlar biraz e, Galatasaray'da artık e, başkanın belli olmasından sonra kulübün tavrına göre karar verecekler. Çünkü e, Türkiye'den çok ciddi e, talipleri var Halil'in. E, yani Galatasaray'a göre pozisyon alacak Halil. E, Mustafa Muhammed konusu zaten Muhammed'in önce bir bonservis bedelinin ödenmesi lazım. Çünkü Zamalek kulübü çok net bir şekilde e, orada FIFA tehdidiyle e, Galatasaray'ı bekliyor.
Hmm. Zamanı geçti mi paranın?
bir Temmuz'u bekliyor. bir Temmuz'da dolacak süre. E, zaten bu yüzden aslında e, Sayın Dursun Özbek de e, dün işte Galatasaraylılar Derneği Bodrum'da yaptığı açıklamada yirmi beş milyon euroluk bir gelir gelmez sıcak para koyacaklarını açıkladı. Yani e, buna mecbur Galatasaray.
Bunu koyacak olan kim?
E, Sayın Özbek ve yönetim, daha doğrusu Sayın Dursun Özbek koyacak. Şimdi buna mecbur Galatasaray. Niye mecbur? Gelir gelmez sizin herhangi bir projeyle ya da sponsorluk anlaşmasıyla içeri yirmi beş milyon euro sokmanız deyim yerindeyse hayal. O yüzden hazırlıklı gelmeniz lazım finansal anlamda.
Evet, sıcak para doğru.
Çünkü şimdi futbolculardan borçsuzluk kağıdı alman lazım. Futbolcular üç aydır para alamıyor. Bu rakam yaklaşık olarak dokuz ila on milyon euro bandında. altı milyon euro futbolcuların geçen yıl işte Galatasaray işte Nelson'u, Cicaldau'yu, Morutan'ı, Barış Alper Yılmaz'ı, Berkan Kutlu'yu aldı ama bunların hepsinin bonservis bedellerini e, geniş taksitlere yaydı. Şimdi onların taksitlerinin toplamı da altı milyon euro. Artı Muhammed'in dört milyon dolar bonservis bedelini ödemeniz lazım tek kalemde. Süre doluyor. E, bunları ödediniz. Hadi Bankalar Birliği Anlaşması'nı saymayalım. Ağustos ayındaymış. altmış milyon T L. Artı üstüne takım kurmanız lazım bu ödemeleri yaptıktan sonra. Ve artık herkesin gitti gözüyle baktığı Torrent'i de deyim yerindeyse masaya sıcak parayı koyup ya kardeşim sen bir buçuğa değil de al sen bu parayı yedi yüz elliye git.
Tazmin. Cash.
Ya da bire git ama git demen lazım. Şimdi o yüzden e, kasanın dolu olması lazım ilk geldiğinde. Çünkü çok büyük ödemeler var.